Evet, şimdi arkadaşlar ofiste kilitli kalmışız. Güvenlik basıp gitmiş. Ülkedeki bütün telekom ağı çökmüş. Kimseye ulaşamıyoruz, tamam mı?
Kimse
Ayşe diyor ki ben koltukta yatacağım. Emre diyor yanımda yatırmam. Emre masada yatacak diyor.
Tamam.
Emre de diyor ki ben diyor masada yatmam. Kabul etmiyorum diyor.
yatmaz.
Hadi. Tamam, okey.
Ben o zaman hocam direkt koltuğa atıyorum kendimi, kalkmıyorum asla orada.
Tamam. Yat kalkma. Okey. Koltuğa atla ve kalk.
Ha, easy.
Okey.
Hocam ben de o zaman tekmeleyerek aşağı atayım onu. Çünkü Ayşe karakteri böyle bir tepki verir.
Doğru. Bu da doğru. Şimdi Ayşe karakterine zarar vermeyelim.
Hani.
Okey, sen de öyle.
Şimdi Ayşe öyle yapınca ben de boş durmayayım yani. Öyle bakayım mı?
Yok canım sen bakma. Sen de o koca ayaklarınla beni tekmele, hatta şu duvara falan fırlat. Ne dersin?
Sana kıyar mıyım yavrum? Öyle şey olur mu?
Evet, çok tatlı. Evet. Şimdi sonra da e, Ayşe öyle geliyor, tamam mı? Asya. Ayşe böyle buraya yatıyor, tamam mı böyle? Diyorsun ki ben kimseyi böyle yanımda yatırmam. Çok sokulma bana. Yatacaksan da diyor sırtını dönüp yatacaksın diyor, tamam mı? Ha, tamam mı?
Tamam.
Okey, süper.
Sorun yok.
Haydi bakalım.
Eyvallah.
Üç, iki, bir. Bahri abi.
Çok iyi.
Evet, çok güzel, çok güzel. Evet, şimdi. Evet. Üç, iki, bir. Çok, çok iyi, çok çok iyi.
Hoca çok iyi be. Işık falan da çok güzel olmuş ha. Ofis de çok güzel. İyi ki bu ofisi seçtik ha.
İyi ki bu ofis harika, çok iyi gidiyor şu an.
Güzel.
Hadi uyan artık. Uyan.
Senaryoda var mıydı?
Yok abi, e, durdurayım mı?
Yok yok durdurma durdurma çok güzel. Böyle devam etsin. Ha böyle sabah uyanırken hafif böyle küçük kazalar olur. Güzel.
Olur olur abi, olur.
Yok ama gerçek hisleri bozar bu.
Yok kızım bir dur kızım ya ne alakası var ya dur şimdi. Güzel.
Tolga. Uyu. Uyu. Ne yapıyorsun ya? Neden sarılıyorsun bana?
Ben, ben sarılmadım Ayşe Hanım. Sarılarak uyandık.
Ben sana sırtını döneceksin demedim mi?
Ben burada sırtımı nasıl döneyim Ayşe Hanım? Görmüyor musunuz? Bir bakın bana.
Güzel, güzel kestik. Harika, süper. Çok iyi, çok iyi.
On numara sahne oldu Bahri abi.
Çok güzel oldu ama bir öpüşme olsaydı buradan bence bir fragman çıkardı.
Abi yine çıkarırız, sen merak etme. Ben bu sahneyi aynen böyle veririm.
Heh.
Tam abi böyle öpüşeceklerken abi ben böyle pıt diye bir keserim abi.
Ha.
Millet fragmanı izlediğinde ne der? Bunlar bölüm içinde öpüşecek sanır.
Aferin sana Kagi ya.
İşimiz bu.
Harikasın. Bak ben böyle akıllı adamları çok severim. Pratik zeka. Bravo sana.
Eyvallah abi, çok sağ ol.
Bravo.
Eyvallah.
Güzel.
Ne?
Sahne güzel oldu. <laughs>
Böyle ya.
Asya'cığım.
Hı.
Yani romantik komedi janrasının en önemli anında uyku halinde öpüşme sahnesinde niye pat diye lafa giriyorsun? Öp.
Şunu unutma ki Tolga Tuna,
Hı.
Asya Çelikbaş ne zaman isterse o zaman öpüşür.
Oo. Çok ateşli.
İşte bu harika. Ya ben hep sizi böyle görmek istiyorum. Harikasınız çocuklar. Bravo.
Sağ ol Bahri abi.
İyiydi değil mi sahne?
Bomba gibi. Harika. Çok güzel. Ayrıca bugünkü haberi de tersine çevirdik. Kanal sağ olsun yanımızda yer aldı bizim. Sabah programlarında, öğlen programlarında büyüklendi, büyüklendi. Şu an bir telefonlarınıza bakın isterseniz. Sosyal medya var ya sizin yanınızda. Ha şu cesur kaleme de sallıyorlar şu ara.
Oh.
Çok iyi.
O hak etti. Hak etti zaten.
Neyse biz tedbiri elden bırakmayalım. Tolga sen haklıydın bu arada. Adam boş attı, dolu tuttu.
Ne? Dolu bile tutamadı. Sorry yani.
Aynen. <laughs>
Efendim aşkım?
Yalan haber mi Nesrin? Bir kez de sana teyit ettirmek istedim.
Yalan haber, yalan haber. Web sitende de yayınlayabilirsin. Ayrıca yani oyuncum diye söylemiyorum. Asya çok karakterli bir kızıdır. Böyle şeylere asla tenezzül etmez. Aynen aşkım. Ay bir ara gel de seni <laughs> setimizde ağırlayalım ya. <laughs> Hadi öptüm. Ha, geliyor benimki. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Ne güzel menajerlik ya. Bütün krizi ben halledeyim, ben çözeyim, ben bitireyim. Siz keyfini sürmeye gelin.
Kriz bitirmişmiş. Sen de ortalıklarda dolan menajerim diye. Tolga,
Ne alaka ya? O ne demek ya?
Anne, sen çıkmayacaktın evden, ne oldu?
Selin'i gördün mü?
Ya ne yapacaksın seninle anne ya? Of.
Ben bir şey yapmayacağım. Selin yapacak.
Çok sıkıldım ben, lütfen geç şu karavanda konuşalım. Allah aşkına çok sıkıldım ya.